Merhaba, 19 Kasım günün ilk saatlerinde Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Venüs'ün karşısındaki Ay transiti arkadaşlık ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik de yaratabilir ve sıcaklığı, şefkati paylaşmak zorlaşabilir veya sevginize karşılık verilmeyebilir. Partnerler arasındaki farklılıklar daha belirgin ve sorunlu hale gelebilir. Bu farklılıklar duygular, ihtiyaçlar, beklentiler, verilen ve alınan sevgi, şefkati içerebilir. Özellikle ilişki tatmin edici değilse veya gerçek karşılıklı sevgiye dayanmıyorsa sahiplenme, kıskançlık, güvensizlik ve can sıkıntısı olasıdır. Eğer biriyle çıkıyorsanız biriyle birlikte olmak ve yalnız hissetmemek için standartlarınızı düşürebilirsiniz. Sığ veya tatmin etmeyen bir ilişki ya da karşılıksız bir aşk bu kadar güçlü bir yakın arkadaşlık ihtiyacının bedeli olabilir. Duygusal ihtiyaçlarınız insan teması yoluyla karşılanmazsa yiyecek, alkol gibi yollarla ikame etmeye yatkın olabilirsiniz. Gerçek bir ruh eşinin hayatınıza girmesi için daha fazla öz sevgi ve kendini kabullenme gerekiyor. Bu karşıtlığın neden olduğu gerilim esas olarak ilişkileri ve öz değeri etkiler, ancak finansal baskı da mümkündür. Ardından Güneş Neptün ile üçgen açı yapıyor olacak. Güneş ile Neptün arasındaki üçgen çevrenize karşı duyarlılığınızı ve başkalarına karşı empatinizi artırır. İhtiyacı olanlara yardım etmeniz ya da Greenpeace gibi topluluk veya sosyal yardım grup ve kuruluşlarına katılmanız mümkündür. Dünyadaki yeriniz hakkında daha derin ve daha geniş bir anlayış kazanırsınız. Daha da önemlisi, başkalarına yardımcı olmadan önce hedeflerinize ve hayallerinize ulaşmanın çok önemli olduğunu fark edebilirsiniz. Bu transit gelecekle ilgili umutlarınızı ve hayallerinizi ortaya koymak için hedefler belirlemenize yardımcı olacaktır. Güçlü inanç ve ahlak ihtiyaçlarınızdan veya konfor düzeyinizden ödün vermeden manevi ideallerinize sadık kalabileceğiniz anlamına gelir. Egonuz daha ruhani bir bakış açısından faydalanır ve başarıya ulaşmak için çok çalışmanızı sağlar.
Başarıya giden yolda kendinize olan inancınız ve hatta psikik izlenimleriniz size yardımcı olabilir. Sanatsal ve yaratıcı yetenekler vurgulanır. Bu da bu tür projelere başlamak için mükemmel bir zaman olmasını sağlar. Bu aynı zamanda din veya diğer ruhani inançlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için de iyi bir zaman olacaktır ve astroloji ve tarot gibi okült konuları daha kolay kavrayabilirsiniz. Bu transit gruplara olan ilginizi arttırmanın yanı sıra genel sosyalleşme ve ortaklıklar için de iyidir. Mevcut ilişkilerde daha fazla ruhani yakınlık ve bağ oluşacak. İlişkiler daha hassas ve sevgi dolu olacaktır. Şu anda kurulan yeni ilişkiler hassas veya daha ruhani bir partnerle olabilir ve gruplara veya kulüplere katılımdan kaynaklanabilir. Yeni bir ilişki gelecekteki mutluluğa dair ortak bir vizyondan da faydalanabilir. Sabah saatlerinde Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor olacak. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilirler. Geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın. Anılarınız ve rüyalarınızda herhangi bir konudaki hislerinize rehberlik edecektir. Bir psikolog ya da geçmiş yaşam terapistine danışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ebeveynlerinizi ve büyük anne ve büyük babalarınızı ziyaret etmek, onlara saygı göstermek için mükemmel bir zamandır. Kendinizi geçmişe çekilmiş hissedecek ve eski fotoğraflara ve hatıralara göz atarak büyük bir tatmin yaşayacaksınız. Gece Plüton Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüton Kova burcu seyahati esnasında retro yaparak Oğlak burcuna geri dönmüştü. 12 Ekim'de Oğlak burcunda düz hareketine başlayan Plüton artık bir daha geri dönmemek üzere Kova burcuna geçiş yapıyor. Kova burcunda 20 yıl kalacak olan Plüton'un Kova burcu geçişinin detaylarını hatırlamak için çektiğim videoları tekrar izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.